Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Sizlere bugün yok böyle bir lezzet diyeceğiniz nefis bir sos tarifim var. Mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tam ölçülü ve garantili tarifimdir. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlayalım. beş kilo domatesim var, bir kilo kırmızı biber ve iki yüz gram yeşil biber. Dilerseniz acı seviyorsanız eğer acı cin biberlerinden de miktarını arttırabilirsiniz. Yeşil biber ve kapya biberlerimi ince ince doğruyorum. Domateslerimi güzelce yıkadıktan sonra ikiye bölüp rendeliyorum. Dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Biberleri de aynı şekilde robottan da geçirebilirsiniz. Tenceremize yağımızı alalım. iki su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. bir su bardağı sirkemi ekliyorum. Üzüm sirkesi kullandım ben. üç buçuk yemek kaşığı kaya tuzunu ilave ediyorum. Yağı, sirkeyi, tuzu tencereye alıp kaynatıyoruz. Ardından domateslerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimizi ilave ettikten sonra tenceremizin kapağı açık olarak fazla suyunu çekene kadar yaklaşık bir ila bir buçuk saat aralığında kaynatıyoruz. Kaynatırken devamlı aralıklı olarak karıştıralım. bir buçuk saat sonra kapya biber ve yeşil biberlerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimizin suyu çekti gördüğünüz gibi. Biraz daha azaldı. Kapya biberlerimi ekledikten sonra yeşil biberlerimi de ekleyeceğim. Yeşil biberlerimizi de ekleyip malzemelerimizi karıştıralım.
dört beş baş sarımsak, yani yirmi beş otuz diş kadar sarımsağımızı ezelim. Ezdikten sonra sosumuzun içerisine ekleyelim. iki yemek kaşığı karabiberimizi ilave edelim. bir yemek kaşığı toz şekerimizi, bir demet maydanozumuzu ince ince doğradıktan sonra sosumuzun içerisine ekleyelim ve karıştıralım. Son olarak çemen tozunu ilave edeceğiz. Çemen tozunu dört yemek kaşığı ilave ediyorum. Çemen tozunu bildiğiniz aktarlarda bulabilirsiniz ama her aktarda da bulunmuyor. Daha önce denemiş olduğum tariflerimde takipçilerimden gelen yorumlardan size, e, bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben Kayseri'den sipariş veriyorum internet üzerinden. Kayseri'nin çemen tozu baharatı diye geçiyor. Kırmızı renkte oluyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Dilerseniz sizler de internet sayfalarından Kayseri'den özel olarak çemen tozu baharatını sipariş verebilirsiniz. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra yirmi yirmi beş dakika kadar daha kaynatacağım. Bu aşamada biraz karabiber ve bir yemek kaşığı şeker ve muhakkak çemen tozu ilave ediyorum. İnanılmaz lezzet katıyor bu sosa. Tamamıyla benim tarifimdir bu tarif. Kıvamını aldıktan sonra ocağın altını kapatıp kavanozlarıma yerleştiriyorum. Kavanozlarınızın ve kavanoz kapaklarının mutlaka yeni olmasını tavsiye ediyorum. Hem mikrop olmaması açısından hem de sağlık açısından önemli bir bilgidir. Ben ne kadar yeni olursa olsun kapaklarını ve kavanozlarını suda kaynatıyorum. İyice kaynadıktan sonra soslarımı kavanozlarımın içerisine dolduruyorum ve kapaklarını sıkıca havlu yardımıyla kapatıyorum. Kapaklarını kapattıktan sonra kavanozlarımı ters çeviriyorum. Bir gece oda sıcaklığında dışarıda bir kenarda bekletiyorum, dinlendiriyorum. Ardından dilerseniz buzdolabında, dilerseniz serin kapalı bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ama bu sıcak aylarda ben bir gün sonrasında buzdolabına kaldırdım. Üzerine havluyla örtüyorum. yedi sekiz saat böyle beklettikten sonra serin bir yere kaldırabilirsiniz. dokuz on ay kavanozunuzda bozulmadan kalabilir. Açtıktan sonra buzdolabına mutlaka kaldırın ve bir hafta içinde tüketmeye çalışın. Bu sosu dilerseniz kahvaltılarınıza, dilerseniz çay saatlerinize, hatta et yemeklerinizin yanına rahatlıkla yapabileceğiniz yapımı oldukça kolay acuka tarifimi sizler de mutlaka denemelisiniz. İçerisine dilerseniz ceviz de ilave edebilirsiniz. Lezzetine lezzet katan, çocuklarınızın ekmeğin üzerine sürerek yemeğe bayılacağı bir nefis sos diyebilirim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.